Merhabalar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün karamelize şerbetli revani yapacağım. Klasik revaniden farkı şerbetinin karamelize olması, biraz daha koyu renkli olacak ve karamel tadını hissettirecek. Öncelikle burada üç su bardağı toz şekeri karamel rengine getirene kadar bekliyorum. Daha sonrasında üç buçuk su bardağı su ekleyeceğim. Bir çeyrek dilim de limon koyacağım. Şeker iyice karamelize oldu. Şimdi suyunu ekleyeceğim. Şimdi burası kas katı oldu ama kaynadıkça eriyecek. Ben daha fazla karamel rengini geçmesin, acılaşmasın diye hemen suyunu döktüm. Şimdi bütünleşecekler, merak etmeyin. Şimdi revaninin kek kısmını hazırlayacağız. dört yumurta ve bir su bardağı toz şekeri köpürene kadar çırpıyoruz. Şimdi sıvı malzemeleri ekleyeceğim. bir su bardağı sıvı yağ, bir su bardağı da yoğurt koyacağım. Ve tekrar karışana kadar çırpacağım. Şimdi kuru malzemeleri ekliyorum. Burada bir su bardağı artı bir yemek kaşığı un var. bir paket vanilya, bir paket de kabartma tozu. Eleyelim şöyle. Şöyle yavaş yavaş havasını kaçırmadan karıştırıyorum. Sonra da bir buçuk su bardağı irmik ekleyeceğim. Yine karıştıralım. Karışım hazır. Şöyle büyük boy dikdörtgen borcama koyuyorum. İsterseniz biraz daha küçüğüne de yapabilirsiniz. Daha yüksek olmasını istiyorsanız. En son tepsiye yaydıktan sonra yüz seksen derecelik fırında kürdan temiz çıkana kadar pişiriyoruz. Tatlı şerbetini hemen çekiyor. Daha sonra üzerine toz fıstık koydum ama hiç koymasanız da olur veya hindistan cevizi koyabilirsiniz. Şimdi dilimleyelim.
Karamelize şerbetli revani gerçekten çok güzel oldu, çok lezzetli oldu. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Deneyecek herkese de afiyet şifa olsun.